Ben Gameplay Oyun ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun bir aydan sonra tekrardan video ile kavuşturdum size arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok popüler olan e, oyun şirketinin dinozor oyunlarını yaptığı e, Sony şi- e, dinozor şirketinin yani pardon arkadaşlar, dinozor şirketi de diyorum, oyun şirketinin bir oyun şirketinin yaptığı oyun Dinozor Simülatör deniyoruz arkadaşlar. Üçgene basalım. Bakın arkadaşlar, uzun zamandır video atamadım arkadaşlar, biliyorum. Şöyle kolekten günlük ödülümüzü alalım da param da bu arada altı bin dokuz yüz altmış beş olmuş. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Ayak reklamı size gösterseydim arkadaşlar ban yerdim arkadaşlar. Oyuna başla başlamaz ban. Bu ses şeyi arkadaşlar. Buna pası ben görevleri yaptım, o yüzden buz dondurma sihri, e, e, gökten diken dökme sihri, kalkan ve ışınlanma sihri açıldı arkadaşlar. Bakalım üç tane presi Brasu öldürmemiz gerek. Prasau öldürmemiz gerek. üç tane arkadaşlar diyor. Bakın bunlar da benim ailem. Bu kızım Martin, bu oğlum, bu kızım Martin, bu oğlum Martin. Bir tane çocuğumuz daha vardı arkadaşlar. İşte burada. Bu da kızımız Juliet. İki kızımız bir oğlumuz var arkadaşlar oyunda. Yani dinozorun iki kızı bir oğlu var. Bu da karısı arkadaşlar. İsmini Erva koymuştum ben. Ben Türk kızı ismi koymuşum, ben ismini koydum. O bakın arkadaşlar, ağız atma özelliği de şu gördüğünüz butondan ibaret. Juliet kızım gelsene buraya. Bak bağırırım, babana karşı çıkma ha. Baksana. Ne güzel bağırıyor dinozor, değil mi? Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamadım. Ne video atsam diye düşünüyordum. Minecraft videosu gelmeyecek arkadaşlar. Prasoları, Prasoları gördüm bu arada, gidiyorum koşarak. Artık Minecraft videosu gelmeyecek arkadaşlar. Bitti benim için Minecraft. Artık Roblox videoları gelecek. Roblox'ta Brookhaven videoları falan gelecek. Ve Roblox'ta başka oyunlar gelecek arkadaşlar. Artık Minecraft devri bitti. Gameplay oyun için Roblox devri başladı. Anladınız mı arkadaşlar? Artık Roblox videoları gelecek. Her şeyi bu videoda açıkladım arkadaşlar. Mortal Kombat dokuzu bitirmem iyi oldu arkadaşlar. Çünkü yeterince beğeni gelmiyordu. Sen bana saldırıyordun hep. Ben de bir kere sana saldırayım. Bu arkadaşlar, bu dinozorlar hep bize saldırıyordu. Karım gelsen yardım etsene Erva, yardım et Brady, Erva yardım edin. İndirin şunu, indirin indirin. İkisi teker teker. Teker teker babamıza yardım edin çocuklarım. Aferin çocuklarım. Şimdi yiyelim etini. Ben parçalarım bunu. Şöyle parçalayalım. Biraz can artırsam yeter ya bana. Lan şurada bir tane Praso varmış. Koşmam gerek, geliyorum Praso T-Rex avlamaya.
Arkadaşlar bu arada dondurdum. üç tane büyüye bastım. Tek darbede öldü arkadaşlar. Isırıp onu saldırmadan öldürdüm. Şu an arkadaşlar donmuş modda. Bir tanesini öldürdük. Yiyelim şöyle sırtından yiyelim. Götünden. <laughs> Şöyle yiyeceğim arkadaşlar şunu. Parçala parçala parçala. Tamam, bu kadar beslenmek yeter. Canım azaldığında yemek yiyoruz arkadaşlar bu arada. Biraz birkaç tane bir şey daha kompost falan alayıp buz büyümün açılmasını bekleyeceğim. Bunlardan biraz daha öldürmemiz gerek. İki tane pırasa daha öldürmemiz gerek ama bunlardan da öldürebiliriz beklerken. on iki ağız darbesiyle öldü ya. Evet, asıl T-Rex bağırma sesi bu arkadaşlar. Tamam, dolmak üzere. Dolmak üzereyken biz, biz gidip bir avlayalım. O masazör falan da varmış. Güzel güzel, iyi. Şundan bir tane daha öldüreceğim. Bir tane daha. Ah, ben de diyorum başka dinozor bana saldırmaya geliyor. Korkuttum. Erva ne yapıyorsun ya? Korkuttun beni Erva ya. Bu arada ka- dinozorun sevgilisinin karısının ismi görünmüyor arkadaşlar. Çalışıyor mu bu süperler? Yok, daha çalışmıyor. Bu videoya yetiştirmem lazım iki tane dinozoru öldürüp. Kompost senin ağzını. Kompost tek bir ağız darbesi attım. Korkup kaçtı. Lan akşam oldu lan, kavga. Kavgaya bak kavga. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun Dilopozor? Sen niye karışıyorsun? Kavganın ortasında ağzını burnunu dağıtırım seni. Kaçtı dilim yüzünü dinozor. Aa, seni de yemenden öldürmeden bırakmam seni de. Erva yardım etsenize kız. Erva, Martin, Juliet, Brady yardım etsenize. Al lan, al lan. Oh, sonunda öldürdük. Canım da bayağı azaldı. Yemek vakti geldi.
Şöyle yiyelim. Tamam, tok oldu artık dinozor. Doydu. Bir tane daha öldüreceğiz ve görev bitecek. Acaba bundan sonra ne dinozorla öldürecek? Baksanıza arkadaşlar ne çok dinozor avladım. Bakın. Bakın hepsini ben avladım. Sadece mosazor kaldı bir tek. Başka dinozorları da öldüreceğim. Bunu öldürdükten sonra umarım. Kaçma lan. Parçalarım seni. Parçalayacağım seni, kaçma. Aa, basılı tutsanız da mı işe yarıyormuş. Lan bir tane daha. Neyse ki bir tane daha ihtiyacım olmayacak. Ama ikisi garanti olsun diye ikisini de öldüreceğim. Daraşın lan T-Rex'ler, daraşın. Sen canı az olan seni öldürmeye geliyorum. Parçalıyorum seni. Canı çok fazla gidiyor. Evet, görev bitti, yeni görev. Bir tane T-Rex mi öldür? Merak etme, kaç git, seni öldürmeyeceğim, tamam. Affediyorum seni. Hadi kaç git. Hadi hadi hadi. Bakalım haritada T-Rex var mı? Bir tane Tyrannosaurus Rex öldür. Ay, karım ve çocuklarım da gelmiş. Ankylosaurus'a saldırın. Ankylosaurus'a. Ankylosaurus'u da öldürelim ama yine de. Lan ortalık birbirine karıştı lan. Ortalık birbirine karıştı. Oo, çok fazla iksir, çok fazla güç, çok fazla can. Bunlar bu arada bana ait bu ha, envanterimdekiler. Bunu istediğim pençe takayım. İki tane botum var, bir tane sihirli kitabım var. Bir tane kalkanım, bir tane de rubin'im var. Bir tane Tyrannosaurus Rex öldür. Tamam, okey kanka. Işınla beni onun yanına. Işınla. Işınlama büyüsünü kullandım, çok amaçlıymış. Seni tek başıma öldüreceğim. Gel bakalım buraya. Tyrannosaurus Rex'i öldürmem gerek. Ben bu arada seninkine, ben sen, sen on beş, sen sekiz yaşındasın, sen dokuz yaşındasın, ben on bir yaşındayım. Parçalarım seni. Az gücümle seni öldüreceğim. Hayvan sesi çıkarıyor bu arada.
Seni yemem gerek ya. Seni yemem gerek ya. Evet, bu görevi de tamamladım. İki Spinosaurus öldür. Tamam, olur kanka. Yetişirse öldürürüm. Götünü yerim, öldürür. Öldürürsem hiç bırakır mıyım? Götünü yiyeyim önce senin. Şöyle. Oo, orada bir tane tyrannosaurus T-Rex var. Lan ortalık birbirine karıştı. Bir sürü T-Rex öldürüyorum. Lan dört tane T-Rex bize karşı savaşıyor. Dört. Hepsini kavgaya giriştik lan. Ölmezsek iyidir. Dört tane T-Rex çet sürüsü. Yetişkin T-Rex sürüsünün saldırısına uğruyor. Birini öldürün en azından lan. Ölmek yok. Lan ölmek üzereyim. Bana canını vermek zorundasın Compsognathus. O dört tane T-Rex'in işini bitirmek için. Canımı artırayım şöyle. Acıktım dövüşte. Can, can gelsin can. Birini yedikçe can daha çok artıyor. Artık bu T-Rex'lerin işini bitirebilirim. Bana mı vurdun lan sen? Sen bana mı vurdun lan? Senin ağzını burnunu dağıtırım T-Rex. Süslü T-Rex, sen de mi bana vurdun lan? Sen de mi bana vurdun lan? Seni ağzını burnunu dağıtırım. Ha çocuk, sen eziksin. Siz T-Rex'ler eziksiniz. Biz, biz de T-Rex'iz ama biz daha güçlüyüz. Bana benziyorlar, benim gibi davranıyorlar lan. Çetemle. Çocuklarım keşke büyük olsaydı, onları ne güzel avlardık ya bu T-Rex'leri için.
Canımı arttırdım. Lan level atladım. Bir dakika. Öldürmem gerek. Kaplumbağa deden, Peyami deden. Bunu da harcayayım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün T-Rex olup arkadaşlar, bugün T-Rex olup T-Rex arkadaşlar Tyrannosaurus Rex oyunu oynadık. Bugün T-Rex olup herkesi avladık arkadaşlar. Çok fazla karakter avladık. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın videolarıma. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.